Nereye gitti bu para diyorsanız giderlerinizi optimize etmenin zamanı çoktan gelmiş demektir. Çünkü bir şirketin en sessiz düşmanı kontrolsüz giderleridir. Ayrıca giderlerini doğru analiz etmeyen müşterisine de doğru fiyatı veremez. O yüzden ilk yapmanız gereken gider kontrolü olmalıdır. Hedef ise her bir gider karşılığında şirkete en yüksek faydanın sağlanmasıdır. Giderlerinizi mutlaka kategori bazında dijital ortamda izleyin ve aylık raporlayın. Böylelikle geçmiş dönem giderleri ile cari dönem giderlerinizi karşılaştırıp sapmaları tespit edebilirsiniz. Gider yönetimi neye ne kadar harcandığını bilmeden yapılamaz. Şimdi size ufak tefek tüyolar vermek istiyorum. Güncel teknoloji kullanımına önem verin. Giderlerinizi azaltacak aplikasyonlar kullanın. Örneğin, müşteri ziyaretleri için rota planlaması yapan uygulamalardan faydalanabilirsiniz. Böylelikle ekibiniz zaman kazanır ve daha fazla müşteri ziyareti gerçekleştirir. Ayrıca gereksiz yol yapmadıkları için akaryakıt ve araç tamir bakım giderleriniz düşer. Çalışanlarınızla fiziksel toplantı yapmak yerine online toplantı yaparsanız ulaşım, yemek ve zaman tasarrufu sağlarsınız. Her yıl cep telefonu ve internet operatörünüzü değiştirip ciddi tasarruflar sağlayabilirsiniz. Yeni üyelere çok daha fazla cazip teklifler sunarlar. Şirket aracı agresif kullanıldığında %30 daha fazla yakar. Çalışanlara temel sürüş tasarrufu eğitimi verebilir, böylece yakıt tasarrufu sağlayabilir, trafik cezası riskini azaltabilirsiniz. Fatura alın. Giderlerin yasal olarak kabul edilmesi için fatura, ödeme belgesi ve gerektiğinde sözleşme şarttır. Ödeme disiplinini yaratın. Otomatik ödeme talimatları verin. Yüksek gecikme zamları bütçenizde gereksiz yük oluşturur. Düzenli vergi ödemelerinde %5 indirim ve düzenli SGK prim ödemelerinde yine %5 indirim alırsınız. Ödenmeyen kamu borçları kar topu gibi giderek büyür ve günün sonunda ödenemez bir hale gelir. Mutlaka SGK ve vergi teşviklerinden faydalanın. Harcamalarınız her isteyenin onayladığı şekilde olmamalı. Çalışanların pozisyonuna göre harcama yetkisi tanımlayın. Aylık, haftalık denetim planı oluşturun. Tüm süreçlerdeki fireleri, hataları, gecikmeleri ve gereksiz adımları ve harcamaları tespit edin. Her ay ödediğiniz fazla mesai ücretlerini analiz edin. Atıl iş gücünüzü tespit ederek verimliliğinizi arttırmaya olanak tanıyacaktır. Unutmayın, stokçuluk her zaman kazandırmaz. Gerektiğinden fazla stok sermayenizi bağlar, hem bozulma hem kaybolma riski yaratır. Stok devir hızınızı hesaplamanız gerekir. Ayrıca görünmeyen giderlerinizi mutlaka tespit etmelisiniz. Örneğin basit enerji verimliliği önlemleriyle %10-15 tasarruf sağlayabilirsiniz. Birçok işletme büyüyemiyoruz derken aslında bu fark edilmeyen kaçaklar yüzünden kâra geçemiyor. Karlılığın gider kontrolüyle nasıl doğrudan bağlantılı olduğu şu şekilde anlatılabilir. Kâr daha çok satmakla değil, daha iyi yönetmekle artar.
Çünkü bu küçük kalemler toplandığında bütçenizde aylık binlerce liralık bir gedik açabilir. Ve son olarak da gerçekten yapmanız gereken giderleri yapmaktan kaçınmayın. Böylece gelecekteki potansiyel maddi manevi zararlardan korunabilirsiniz. Örneğin yetkin bir insan kaynakları departmanı hem üretimdeki verimliliğinizi arttırabilir hem de sizi ağır tazminat ve ceza yükünden kurtarabilir. Giderlerinizi yönetmek aslında şirketinizi yönetmektir. Paylaştığım bilgileri beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer şirketinizde para nereye gidiyor bilmiyorsanız bu seriyi mutlaka takip edin. Hoşça kalın.